Herkese yeni bir Knight Online videosundan selamlar. Dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öyle bir kuruyan ki karakterimle geldim. Bu kuruyanla çok farklı şeyler yapacağız. İleri, ileriye dönük planlarım var ama şimdi değil. Bugün ne yapacağız? En sevdiğim içeriklerden bir tanesi Knight Online gem kırma videosuyla beraber karşınızdayım. Neden bu videoyu şu an böyle bir anda haftalardır gem kırmazken çekiyorum diye soracak olursanız, ya bak Allah bozmasın, bir şanslıyım. Bir şanslıyım. Mage serisinde var ya bak dört tane beş tane üst üste böyle linen sekiz basıyorum. Anlatamam, inanılmaz şanslıyım. Hani A F K iken de deli gibi item basıyorum. O yüzden şöyle bir karakter açtım. Öyle bir kuryanki diye. Bununla ileride oynamayı planlıyor muyum? Evet planlıyorum. O yüzden hazırda bulunsun. Ee, değişik bir plan var. Onları göstereceğim sizlere. Onun haricinde diğer oyunlara da devam ediyoruz. kırk üç adet Silver'i gem kırdıracağız arkadaşlar. Çok büyük şanslı olduğuma inandığım için tekrardan söylüyorum. Çok ufak bir aslında e, gem kırma operasyonu. Bu yüz otuz milyonluk bir gem kırma operasyonu. Ortalama işte kaç paraya tekabül ediyor bilmiyorum ama parası beni ilgilendirmiyor. yüz otuz milyonluk bir gem kırıyoruz. Tanesini üç milyondan aldım. üç milyondan aldığım için hani sağlam bir takı çıkartırsam yüz otuz milyon eder mi? Evet eder. O yüzden kar edeceğime inanıyorum. Kar edeceğime inandığım için aldım. Bu işin sonu ne olacak bilmiyorum ama ben para katlama videolarında, Silver Gem videolarındaki en güzel Silver Gem videosunun bu olacağına inanıyorum arkadaşlar. Hadi o zaman bismillah ilkinden başlayalım. Bir durdu dondu. Farkında mısın? Bir dondu. İtemi böyle çıkardı verdi. Ama olmadı. Olmadı. Olur ama. Ama bir gün olur. İkinci Raptor güzel, Iron Bow'umuz, Raptor'umuz var. Sadece bir iki adet takı bekliyorum. Başka da hiçbir şey beklemiyorum arkadaşlar. High class'lardan gidiyor reisim. Seviyor high class'ları. Oğlum çok heyecanlı. Yavaş yavaş çıkınca heyecanlı. Lag var ya böyle. Basıyorsun geç geliyor. Geç geliyor. Güzel. Güzel. Neyin lagı var acaba bu kadar? Bir tane daha çıkardık. Impact. Devam edelim. Bir Eagle Eye patlayacak arada muhtemelen. Yani yüzde doksan ihtimalle Eagle Eye patlayacak. Dark Vein attı sandım ama sonra aklıma geldi Dark Vein çıkmıyor. Ee, bir tane shard'ımız var. Bir tane Iron Bow'umuz var. Ya ben ee, bu arada bir şey soracağım. Eski heyecanım var ama şimdi diğer Knight videolarını izliyorum. İşte adam gidiyor, geliyor, gem kırdırıyor. Şunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık, şunu yaptık. B D V girdik, F T girdik, çıktık. İşte şurada şu kadar bundan kestik. Videonun içerisinde çok içerik var. İnanılmaz içerik var ya. Video çok güzel. İçerikler çok güzel ama çok fazla içerik var. Ben mesela iki içeriği birleştiremiyorum nedense arkadaşlar ya. Yani maksimum iki içeriği birleştiriyorum. Bununla upgrade yapıyorum. Upgrade ile bunu yapıyorum. Level kasmada arada böyle gem kırıyorum ama Her şeyi yapan var. Ben mesela hayatımda hiç F T videosu çekmedim. Üçüncü videom F T videosu. seksen bin falan izlenmişti o. Ama hani onu öylesine çekmiştim. F T'de işte benim klanla girdik diye. Neden birleştiremiyorum bilmiyorum. Şu anda tutulan video tarzları ne onu da bilmiyorum ama sıfırdan serisi yapmak istemiyorum arkadaşlar ya. Hani eski Knight'ın heyecanı var. Ama ne yapılabilir, ne edilebilir, daha renkli ne yapılabilir diye düşündüğümde Knight Online'da artık benim için yapacak bir şey kalmadı. Gerçekten yapacak bir şey yok. Stone Splitter mı? Allah sen. Bak adam aşağıda ne almış? Defender, Doll, Lightning, Gerenyon, Hellbreaker. Adam almış. Adam almış. Bana ne? Bana ne geliyor? Iron Bow geliyor. High Class geliyor. Stone Split. İki tane mesela şey gelebilirdi orada. Hani iki tane gelse ne olurdu? Ölür müydün? Ölür müydün? Bir tane Heros ver. Ver artık ulan, hızlanacağım yoksa. Hadi ver. Ver babam. Ver babam ver. İyi de Raptor çıkardı ha şey. Upgrade'imiz var gibi. Upgrade batlar. Patlamaz ya da ya. Ben upgrade upgrade yapmak istemiyorum arkadaşlar. Dur bir dakika bir gideyim ben. Gideyim. Git yürü kardeşim. <laughs> Çok tatlı değil mi? Bakar mısın şuna? Banlandık. Niye banlandık arkadaşlar? Ben anlamadım. Bir ufak lag vardı ama. Aa, gene oyun kapanacak şimdi. Yok kapanmadı, güzel, tamam. Bir ufak lag vardı ama niye böyle oldu bilmiyorum. Aa biz pazar atamayız bunu. Ben kuruyan dayıyım. otuz level olmadığım için giremiyorum. Neyse. Elimdekileri satayım. Ondan sonra shell'leri kırdırayım. Sonra tekrardan gideyim. Ben bugün çok şanslıydım ya. Niye böyle oldu ki yine? Allah Allah. Oyunda bir lag var. Bir lag var, anlatamam. İnşallah benim internetimde değildir bu lag ya. Yani sanmıyorum ama. Benim internetimde değildir ama sanmıyorum da. Umarım benim internetten değildir. Şunları bir kırayım bakayım şey mi gelecek? Şey, oyun çok oturmuş. Oyunun piyasası çok oturmuş arkadaşlar. Ya oyunda şey, piyasası oturan oyunlarda böyle oluyor. Knight Online'in gerçekten piyasadası e, çok mükemmel bir piyasa. Mükemmel bir sektör. Hayır, niye övüyorum bilmiyorum. E, böyle ne var biliyor musunuz oyunda? Ciddi anlamda hiçbir şeyden kar edemiyorsunuz. Hani böyle sizi bir şekilde kölesi yapıyor. Sizi o şeyin içine alıyor ama size de bir şey kazandırmıyor yani nedense. Bir garip bir oyun ya. Şunu kırayım. Şundan belki bir şey atmaz mı? He? Peki bundan atmaz mı? Bundan atar ama. Bundan atarsa o zaman bundan atıyor. Ha, onlardan atmıyorsa bundan atacak herhalde. Ulan şu Silver Gem'lerle aşağıda dönerci Celal Usta'ya inseydim iki tane İskender yerdim. Allah belanı versin senin ya. Gel lan artık. Gel ulan. Gel sokacağım White Class'ına senin ya. Ver Eagle Eye'ımı benim ya. Şart veriyor Mirage Sword bir sürü. Aa. Versene oğlum. Deli misin?
Rogue Chitin Shell pantolon atacak. Rogue Chitin Shell pantolon. Bak gördün mü? Aşağıda yazıyor, çaktırma. Bu oyunun nesi var agam? İnternet faturasına baktım, ödenmemiş faturanız bulunmamaktadır diyor. Yani ödemişim de faturayı. Ne o zaman bu? Oo kardeşim ya. Ver lan bir tane Heroes Valor. Ver lan bir tane Ring of Lego Nair Band. Ring of Lego. <laughs> Ring of Lego ver. Ya verme bana oğlum baba. Ben istemiyorum. Yapamam, yeter artık baba. Yapamam baba. Baba yapamam. Umudum kalmadı ki. Umudum kalmadı. Aa ben çok şanslıydım bugün ya. Bu ne oldu? Arkadaşlar ben bu oyunu harbiden bırakacağım ya. Ama yumruklaya yumruklaya bırakacağım ya. İzleyen G M M M yok mu oğlum? Banlayın lan beni. Oynatmayın bana bu oyunu lan. Ben oynamak istemiyorum sizin lanet oyununuzu, alın başınıza çalın. Allah kahretmesin sizi ya. Bu nasıl bir oran ya? Bu nasıl bir şans ya? Yemin ediyorum da girdim videodan önce de abdest aldım yani. Vallahi de aldım ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe. Gelsin paralar diye video açtık. Paralar gitsin oldu. Ben bu karakteri böyle bırakıyorum. beş altı sene sonra bu karaktere girerim. Burada şunları görünce bir anlarım depresi. La falan onu kırmıştık, batmıştık falan filan derim kendi kendime. Yeterli olacaktır o bana. Son raptorları bile kırasım vardı. Kırmayacağım. Upgrade yaparız onları. Şu an değil ama. Sonra sonra sonra. Kendinize iyi bakıyorsunuz arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. Likelamayı unutmuyorsunuz ve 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 Knight Online ile ilgili yapılabilecek içerikleri bana ile- iletebilirsiniz. Yaparız. Seslendirmeli olsun olsun bu olsun. Bir çaresini bulurum. Bir şeyler yaparım. Güzel bir şeyler yapmak istiyorum bu aralar. Ee, seslendirmeli olursa güzel olur. İyi hoş olur. Bu aralar o tarafımı geliştirmeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Tekrardan görüşmek üzere. Kuryanımla, Kuryan kardeşimle bir tane şey keseyim. Canavar keseyim. Solucan kesmeden çıkmayayım. Bizim bir tane çar vardı. Ne oldu, ağaçlar buraya mı geldi? Bizim bir tane çar vardı. Çar yetmiş beş level'dı. Daha şuradaki çocuk çıkmamıştı. Solucan kesmemişti çar. Bak, bunu görmeden yaşayamam. Haftada bir kere. Kuryana bow takamıyor değil mi? Yok, takamıyormuş. Görüşürüz arkadaşlar, öpüyorum.